Merhaba tamirci bey.
Adada.
Merhaba.
Adada.
Benim arabam kırıldı da.
Ne?
Arabam kırıldı da şöyle şurası. Onu tamire getirdim.
Ha.
Yapabilir misiniz? Tamir ettirecektim ben onu. Olabilir mi sizce arabam tamir olur mu?
Sağda da gitti. 1, 2, 3.
Olacak mı tamirci bey arabam?
Allah Allah.
Hı, olur olur tamam. Siz yapın, ben bekleyeyim o zaman. Ben bekleyeyim. Tamirci bey de çantasından arıyor şimdi.
Aha, aha, aha.
Evet. Tamir yapacak.
Evet, aha, ya. Allah.
Şimdi onunla yapacak.
Allah.
Olacak olacak, yapacak tamirci.
Çiçek.
Ha, çekici de var tamircinin.
Evet, aha, çiçek o. Aha. Üh. Ah. Hadi. Aha.
Tamircinin bütün malzemeleri var.
Aha bak.
Evet, onunla da yapın bakalım. Bu tamirci nasıl yapacak bakalım arabamı, çok merak ediyorum. Daha uzun sürer mi tamiri işimiz?
Ne? İçitti.
Ha, iş bitti. Ha. Tamam bakalım.
Ben alı yok.
Anahtarla da yapıyor bir şeyler tamirci. Ben bekliyorum tamirci. Siz yapın arabamı. Arabama binip gideceğim ben.
Ne?
Arabama binip gideceğim ben.
Ne atıfı var?
Evet, kapısı da var. Bineceğim gideceğim ben oraya.
Aa, Pepe var.
Evet, Pepe var. Bir de Mickey Mouse var orada.
Aa, tabii.
Evet, arkaya mı bineyim?
Evet, at, pet var.
Arkaya bineyim o zaman.
Aha, Pepe var. At, acıtı.
Evet, Pepe şimdi arabaya kullanacak.
Aa, tabii.
Ben de arkasına bineceğim. Evet.
Evet.
Arkaya binip gideceğim ben de. Oldu mu tamirci arabam?
Ama yok. Daha var.
Heh, orası var daha. Tamam, ben bekliyorum, bekliyorum. Siz yapın. Heh, tamirci başka parçalar alacak herhalde şimdi.
Evet, aha, aha, aha.
Heh, parçalar alacak.
Çıktı. Ay, çap.
Heh, araba parçası çıkardı tamirci.
Bak, bak.
He, arabanın ön parçası. Hadi takın bakalım.
Tamam. Aha, ama.
Takın bakalım bir.
Ha, ama.
Aha, ay orası çok güzel oldu tamirci. Tamam yaptınız orayı. Daha şimdi gene bozacaksınız orayı.
Aha bu. Evet, aha daha var. Aha çıktı.
Var mı? Hı, o da takılınca tamam olacak.
Evet.
Arabam çok güzel oluyor. Tamirci onu da bir taksın bakalım.
Hadi.
Arabam oluyor. Oh, ön parçası da yapıldı arabamın. Yanında yapıldı. Arabam hazır. Arabam hazır mı?
Evet.
Ay teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bay bay.
Atalina var.
Bay bay.
Pepe var. Öteki var.
Evet. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aa.